Kızım, hadi uyan okula. Kızım.
Ay! Sen ne yapıyorsun böyle? Ups. Keşke okuldan kaçabilmenin bir yolu olsaydı. Aha buldum, ben bunu daha önceden niye düşünemedim ki öğretmenim.
Söyle çocuğum.
Tuvalete gidebilir miyim?
Git.
Haha, öğretmen numaramı yuttu.
Bir şey mi dedin çocuğum? Ay yok öğretmenim, bir şey demedim.
Şükür öğretmen, şükür okuldan kaçtım yani. İki saattir de evde değil, okulda değilim yani. Öğretmen hala hiçbir şey demiyor. Öğretmenim. Ay ne yapacağım acaba? Açacağım mecburen. Alo öğretmenim. Çocuğum hala gelmedin. Ee, görüşürüz öğretmenim. Hemen okula gitmem lazım. Ee, hocam merhaba.
Merhaba çocuğum. İki saat gelemedim.
Ee, ben size bir oyun oynadım.
Çocuğum.
Size yalan söyledim, özür dilerim.
Tamam çocuğum bak. Önemli değil. Ama bak çocuğum bir daha yapma. Yalan söylemek çok kötü.
Tamam öğretmenim, bir daha yalan söylemeyeceğim.
Aferin sana.
Arkadaşlar siz asla yalan söylemeyin filmimiz burada bitti. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın.
Peki de paylaşmayı da unutmayın ve kaydetmeyi de. Görüşürüz.